Kazakistan gündemiyle devam ediyoruz. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ülke için yeni hedefler belirledi. Tokayev hedeflerinin vatandaşlarının refah seviyesini yükseltmek olduğunu açıkladı. Tokayev, Savunma Bakanlığı görevine Ruslan Jaksılıkov'u getirdi.
Алматы облысында.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Twitter üzerinden açıklama yaptı. Tokayev, Kazakistan'da yaşanan olayları hatırlatarak ülke ekonomisinin istikrarlı olduğunu kanıtladığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Tokayev, Kazak hükümetinin yerli ve yabancı ticaret ortaklarının güvenini artırmak için tüm önlemleri alacağını kaydetti. Tokayev'in paylaşımında fikri mülkiyet haklarına saygıyı ve yolsuzlukla taviz vermeden mücadeleyi garanti ediyoruz açıklaması da yer aldı. Cumhurbaşkanı Tokayev, Savunma Bakanlığı başkanlarıyla bir toplantı yaptı ve ordunun teknik ve savaş teçhizatının güncellenmesi talimatını verdi. Tokayev, Kazakistan Silahlı Kuvvetleri'nin savaş kabiliyetinin radikal bir şekilde artırılmasını da talep etti. Kasım-Jomart Tokayev'in kararıyla Murat Bektanov Savunma Bakanlığı görevinden alındı. Tokayev, ülkenin yeni Savunma Bakanı olarak en son İçişleri Bakanı Yardımcısı olarak görev yapan Ruslan Jaksılıkov'u atadı.